Profesör bir öğrenciyi kürsüye çağırmış. Hadi evladım anlat dersi demiş. Öğrenci başlamış anlatmaya. Bir süre sonra profesör demiş ki şimdi demiş kürsünün üzerine çık, oradan devam et. Öğrenci kürsüye çıkıp devam etmiş. Bir süre sonra şimdi demiş kürsünün üzerine bir tane sandalye koy. Şimdi burada devam et anlatmaya. Çocuk kürsünün üzerine sandalyeyi koymuş, dengesini bulmaya çalışarak anlatmaya devam etmiş. Aradan bir süre geçmiş. Hoca bu sefer demiş ki şimdi sandalyenin üstüne de bir tane tabure koy ve orada anlatmaya devam et anlatmak istediklerini. Neyse bizim öğrenci bunu da yapmış ama belli bir süre sonra artık çocuk dengesini kaybetmemek adına kontrolünü güçlendirmeye başladığında konuştukça çocuğun söylediklerinde tutarsızlıklar oluşmaya başlamış. Hoca dersi bitirmiş ve sonrasında şunu eklemiş. O günkü derste yaptığı deneyin sonucunda. Bakın demiş, ben önce arkadaşınızı masaya, ardından masanın üstünde bir sandalye ve sandalyenin üstünde bir taburenin üzerine çıkartmaya çalıştım. Ve gittikçe yükseldi. Sonrasında da orada kalabilmek için çok ciddi anlamda konuşmalarında tutarsızlıklar başladı. Kısacası insan yükseldikçe zaman zaman dediklerinde tutarsızlıklar oluşur. Çünkü artık beyin söyleneni değil, bulunduğu yerden düşmemeyi önceler.